Hemen o hallerinden kendilerine gelmeleri lazım. Muhabbet halinde olmaları lazım. Hamd ve şükür halinde olmaları lazım. Bununla beraber tabi istese de istemese de dışarıdan o aksediyor, belli oluyor zaten. Kardeşlerimiz de aynı şekilde onlarla beraber sevinmesi lazım. Sevince, sevinince o bizim duamız olmuş oldu. Allah bize de ikram eder. Bununla beraber herkes bir beşerdir. Eksiği vardır, yanlışı vardır, kusuru vardır. Mesele bu değildir yalnız. Mesele nedir? Mesele nefsimizden vazgeçmiş olmaktır. Ben demekten, bence, bana göre demekten kurtulup Allah diyebilmektir. Ben sana teslim oldum. Ben öldüm yani öldüm. Nefsim öldü. Ben seninle diriyim, seninle diri olmak istiyorum. Nefsimin sesini, şeytanın sesini evet, duymak istemiyorum. Ciddiye de almıyorum. Ben seni dinlemek istiyorum ya Rabbi. Ben senin emrettiğin, sevdiğin gibi olmak istiyorum. Kendi nefsimin istediği gibi değil. Bunun için de evet vazgeçtim diyoruz. Önümüze bir şey geliyorsa ondan vazgeçtim diyoruz. Şundan vazgeçtim ya Rabbi. Önümüze gelen her ne olursa olsun. Sadece zahiri şeyler gelmiyor, bazen manevi şeyler de önümüze geliyor. Manevi şeyler. Yani manevi olarak Allah bana şunu ikram etsin. Şunu derken, yani şu kerameti ikram etsin. O ayrı bir perdedir. Belki velideki son perdedir bu. Son perdeler oraya aksediyor, hali aksediyor, isteme hali. Ondan da vazgeçiyoruz. Sen bana kulum de yeter. Evet, başka bir şey evet, istemiyorum. En büyük nimet, en büyük ikram benim sana Hazreti Ali Efendimizin buyurduğu gibi şeref olarak senin bana Rab oluşun yeter. Nimet olarak benim sana abd oluşum yeter. Sen tam sevdiğim gibisin, beni de sevdiğin gibi yap. Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum değil. Sen benim için neyi istiyorsan, benim de istediğim duam odur ya Rabbi diyoruz. Diyoruz ki arada bir şey kalmasın. Bir şey bize engel olmasın.
Bir kere Rabbimiz huzura aldı mı, huzura kabul etti mi, o ebediyen kabul edilmiş demektir. Elbette ki hata da olur, kusur da olur, eksik de olur. Evet, aşağıda iner, aşağı inince itminandan aşağıya da inmez. Allah ikram ediyor çünkü. Yani velayetten hiçbir zaman aşağı düşmez. Yapılması gereken şey nedir? İmanımızla beraber, Allah'a teslimiyetimizle beraber, Rabbimizi ciddiye alışımızla beraber, her şeyden vazgeçip sana geldim, sana geliyorum ya Rabbi dememizdir. Zaten rahmet ayıdır, mağfiret ayıdır. Mağfiret eder, rahmetinin içine alır, bununla beraber ikram eder, ihsan eder. Şimdiye kadar sayısını Allah'ın bildiği kadar evet, veli gelmiştir, geçmiştir. Yüzlerce, binlerce, yüz binlerce. Zaten insanın yaratılış gayesi budur. Allah'ın kul üzerindeki muradi budur.